Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle ilkokul 3. sınıf Türkçe ders kitabı 3. tema sağlık ve spor temasının ikinci konusu olan kolesterol şiirini işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Çevrenizde sürekli ilaç kullanması gereken kişiler olup olmadığını araştırınız. Bu kişilerin ilaç kullanmalarını gerektiren rahatsızlıklarını öğreniniz diyor. Sevgili çocuklar, bu araştırmayı yaptığınızda göreceksiniz ki özellikle ileri yaşta olan insanların çeşitli kronik rahatsızlıklardan dolayı sürekli ilaç kullandıklarını göreceksiniz. Şimdi şiirimizi okuyalım. Kolesterol. 15 tatil olunca sırayla geldi her gün anneannemle babaannem bize. Ve sormayın neler oldu tatil bittiğinde. Babaannem elma şekeri yaptı ablamla bana. Önce elmaları yıkadı, sonra çubuklara batırdı. Erimiş şekere yatırdı. Soğuyunca yedik, eline sağlık nefis dedik. Anneannem bonbon şekeri yaptı, elmaları rendeledi. Bisküviyi ufaladı, kakaoyu ekledi. Hepsini karıştırıp top gibi yuvarladı. Afiyetle yedik. Babaannem helva yaptı, anneannem tost. Babaannem vişneli pasta, anneannem kurabiye. Babaannem çiğ börek, anneannem kısır. Babaannem gözleme, anneannem mantı. Yaptı da yaptı. Bir yarıştır başladı. Ben oldum 40 kilo, ablam 45. Bende çıktı kolesterol, ablamınki tansiyon. Anneannem inanmadı, şaka yaptık sandı. Babaannem de gülüp geçti, olmaz bir şeycik dedi. Tam bir aydır diyette, sebze yiyoruz sadece. Ah anneanne, ah babaanne, yaktınız bizi 15 günde. Pelin Güneş'in kısaltılmış bir şiiri çocuklar. Şiiri hecelemeden ve sözcükleri tekrarlamadan okuyunuz siz de tekrar. Ve etkinliklerimize geçelim şimdi de. Birinci etkinlik, şiirin konusunu aşağıya yazınız. Yazalım hemen. Kolesterol şiirinin konusu sağlıksız beslenmenin zararlarıdır. İkinci etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuz, şiirdeki çocukların sorunu ne zaman başlamıştır diyor. Sevgili çocuklar, şiirdeki çocukların sorunu 15 tatilde anneanne ve babaanneleri onlara geldiğinde başlamıştır. Çocukların diyete başlamalarının nedeni nedir diyor. Evet, aşırı ve sağlıksız beslenmelerinden dolayı kilo almaları ve hastalanmalarıdır.
Sizce babaanne ve anneanneleri çocukların diyet yaptıklarına neden inanmamışlar? Babaanne ve anneanne çocukların sevdikleri yiyecekleri hazırladıkları için onlara iyilik yaptıklarını sanmışlar. Bu yüzden diyet yaptıklarına inanmamışlardır. Üçüncü etkinlik, bir satır başından diğer satır başına kadar olan cümle ya da cümleler topluluğuna paragraf denir. Burada paragrafın tanımını yapmış çocuklar. Şiirden neler anladığınızı kendi cümlelerinizle bir paragraf yazarak anlatınız diyor. Şimdi şiirden anladığımızı bir paragraf halinde yazalım. 15 tatilde iki çocuğun anneanne ve babaanneleri onlara gelmiştir. Tatil boyunca çocuklara şekerli, yağlı yani sağlıksız yiyecekler hazırlayıp yedirmişlerdir. Sonunda çocuklar aşırı ve sağlıksız beslenme nedeniyle kilo almışlar ve hastalanmışlardır. Bu nedenle diyet yapmak zorunda kalmışlardır. Bu şekilde bir paragraf yazdık. Dördüncü etkinlik. Şiirde çocukların yerinde olduğunuzu düşününüz. Anneanne ve babaannenize neler söylemek isterdiniz yazınız. Ben şöyle demek isterdim. Sevgili babaanne ve anneanneciğim, siz bizim sevdiğimiz yiyecekleri yaparak bize iyilik yaptığınızı zannediyorsunuz fakat yanılıyorsunuz. Bu şekilde beslenmek sağlığımızı bozuyor. Lütfen beslenme alışkanlıklarımıza müdahale etmeyiniz derdim. Beşinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki cümleleri uygun sözcüklerle tamamlayınız diyor. Birinci cümleye bakalım. Çok fazla tatlı yemek sağlığımıza zarar verir. İkinci cümlemize bakalım. Sürekli aynı tür yiyecekleri tüketmemeliyiz ya da yememeliyiz. Düzenli aralıklarla doktor kontrolüne gitmeliyiz. Dişlerimizi tekniğine uygun fırçalamalıyız. Evet, bu etkinliğimizi de bitirdik. Altıncı etkinliğimize geldik. Aşağıdaki tabloda şiirde geçen bazı adlar vardır. Bunlardan tekil adları çoğul, çoğul adları da tekil ad haline getirip yazınız diyor. Evet sevgili çocuklar, bir önceki konuda da sizlerle bunu işlemiştik. Bir varlığı ifade eden isimler tekil, birden fazla varlığı ifade eden isimler ise çoğul isimlerdi, adlardı. Ve çoğul ekleri ler ve lar ekleriydi. Bir tekil isimler ve lar ekini alarak çoğul oluyordu. Birinci kelimemize bakalım. Elmalar. Burada lar ekini alarak çoğul olmuş. Şimdi bunu tekil yapacağız. Lar ekini kaldırdığımız zaman elma tekil oluyor.
İkinci kelimemiz çubuklar. Aynı şekilde lar ekini kaldırarak çubuk tekil adını oluşturuyoruz. El kelimesi tekil bir isim. Buna da ler eki ekleyerek çoğul yapıyoruz. Şeker aynı şekilde ler eki ekleyerek çoğul yapıyoruz. Tost, lar eki ekleyerek tostlar çoğul yapıyoruz. Toplar çoğul bir kelime, çoğul bir ad. Lar ekini kaldırarak bunu da tekil yapıyoruz. Pasta tekil bir isim. Bunu da lar eki ekleyerek çoğul yapıyoruz. Gözleme aynı şekilde tekil ve ler eki ekleyerek gözlemeler şeklinde çoğul yapıyoruz. Sebze aynı şekilde çocuklar sebzeler ler ekini getirerek çoğul bir ad oluşturuyoruz. Yedinci etkinlik bitmek, önce, soğuk sözcüklerinin zıt anlamlarını bulunuz. Bu sözcüklerin zıt anlamlarını birer cümlede kullanınız diyor. Evet sevgili çocuklar, bitmek kelimesinin zıt anlamlısı başlamak, önce kelimesinin zıt anlamlısı sonra, soğuk kelimesinin zıt anlamlısı da sıcaktır. Şimdi bunları birer cümle içerisinde kullanalım. Kardeşim bu yıl okula başladı. Ödevlerimizi yaptıktan sonra oyun oynamalıyız. Bu yaz çok sıcak geçti. Evet sevgili çocuklar, şimdi 8. etkinliğimize geçelim. İki kardeşin yarı yıl tatili sonunda yaşadığı sorunları okudunuz. Şimdi de iki arkadaş arasında geçen şu konuşmaları okuyunuz. Bugün fish ve cips yiyelim mi? Ben fast food yemeyi sevmiyorum. Onların konuşmasında dikkatinizi çeken bir şey var mı? Konuşmayı tekrar yazmanız istense neler yazardınız diyor. Evet çocuklar, bugün burada bizim dikkatimizi çeken bu yabancı kelimelerdir. Bakın fish, chips ve fast food, bunlar yabancı kelimelerdir. Dilimizde kullanılan yabancı kelimelerdir. Eğer bunları benden tekrar yazmam istense bunların Türkçe karşılığını yazardım. Yazalım. Bugün balık ve patates kızartması yiyelim mi? Ben hazır yemek yemeyi sevmiyorum şeklinde bunların Türkçe karşılıklarını kullanarak cümlelerimizi kuruyoruz. Dokuzuncu etkinlik. Kitabınızın sözlük bölümünü inceleyiniz. Anlamını bilmediğiniz sözcük ya da sözcük gruplarının bazılarının anlamlarını burada bulabilirsiniz. Birden çok anlamı olan sözcüklerde metne uygun olan anlamı seçmelisiniz.
Sevgili çocuklar, biliyorsunuz kitabımızın sonunda sözlük bölümü var. Bu sözlük bölümünde bizim konularımızda geçen anlamını bilmediğimiz kelimeler ve bunların anlamları var. Burada bizim temamızla ilgili, yani sağlık temasıyla ilgili olan kelimeler laboratuvar ve merhem kelimeleridir. Bunları hemen yazalım o zaman. Laboratuvar, merhem. Bunlar bizim temamızla ilgili olan kelimeler. Bugünkü dersimiz de bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer ders videolarımız için de Okulum Evimde kanalını ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.